Saygıdeğer Samsunlular, millet olarak binlerce yıllık birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendireceğimiz, kardeşlik ve paylaşma hukukumuzu sağlamlaştıracağımız bir Kurban Bayramı'na daha hep birlikte erişmiş bulunmaktayız. Gerek bayram tatili, gerekse öğrencilerimizin karnelerini alarak yaz tatiline çıkacak olmaları nedeniyle ulaşımda yoğunluk yaşanabileceğini değerlendirmekteyiz. Bu sebeple valiliğimizin koordinesinde sürecin huzur ve güven içerisinde geçmesi adına bir dizi tedbirler alınmıştır. Elbette her bayram olduğu gibi bu bayramda da en önemli önceliğimiz trafik kazalarının önüne geçebilmektir. Vatandaşlarımızın gidecekleri yerlere sorunsuz ve güvenli bir şekilde ulaşımlarını sağlamak amacıyla bazı noktalarda ilave tedbirler planlanmış, emniyet ve jandarma trafik ekiplerimize genel hizmet personelinden de takviye yapılarak ilave ekipler oluşturulmuştur. Yine bu kapsamda bayram tatili süresince yapılan denetimler diğer zamanlara oranla arttırılacak, başta hız ihlali ve emniyet kemeri olmak üzere denetimlerimiz yoğunlaştırılacaktır. Hem Samsun sınırları içerisinde hem de giriş ve çıkışlarında ekiplerimizin birebir denetim ve kontrollerinin yanı sıra elektronik denetim sistemleri ve radarlarda etkin bir şekilde kullanılacaktır. Kurban Bayramı tatili sebebiyle trafik yoğunluğunun olumsuz etkilerinin en aza indirilmesi ve ölümlü, yaralanmalı trafik kazalarının önlenmesi amacıyla vatandaşlarımızdan özellikle trafik kurallarına ve uyarılarına titizlikle riayet etmelerini, yorgun araç kullanmamalarını, mutlaka kemer takmalarını, sabırlı ve dikkatli olmalarını istirham ediyorum. Bayram sevincimizi maddi ve manevi üzüntüye dönüştürmemek için bu hususlara lütfen azami dikkat edelim, sevdiklerimizi gözü yaşlı bırakmayalım. Trafik denetimlerinin yanı sıra İl Emniyet Müdürlüğümüzün ve İl Jandarma Komutanlığımızın bütün personeli bayram süresince asayiş ve güvenlik konusunda da her zaman olduğu gibi 7-24 saat görevinin başında olacak. Otogarlarda, yolcu transfer merkezlerinde, alışveriş merkezlerinde, mezarlıklarda ve halkımızın yoğun olarak bulunduğu bütün bölgelerde ilave tedbirler alınmıştır. İnşallah vatandaşlarımızın da yardımlarıyla bayramı huzur içerisinde geçireceğimize yürekten inanıyoruz. Artık havanın iyice ısınmasıyla birlikte en büyük endişelerimizden birisi de maalesef boğulma vakalarıdır.
Bildiğiniz üzere yaz aylarında hem ilimizden hem de çevre illerden gelen çok sayıda vatandaşımız serinlemek için Samsun sahilimizde denize giriyor. Bu 9 günlük bayram tatili süresince denize girenlerin sayısının da daha da artacağını biliyoruz. Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığımızın yürüttüğü analiz ve çalışmalar neticesinde belirlemiş olduğu ilimizde denize girmenin uygun olduğu yerlerin yanı sıra denize girmenin tehlikeli ve yasak olduğu, tavsiye edilmediği, çeken yani rip akıntının yoğun olduğu alanları valilik sosyal medya hesaplarımızdan da haritalı olarak sizlere duyurduk. Vatandaşlarımızdan yüzme bilgilerine ve tecrübelerine gereğinden fazla güvenmemelerini, can kurtaranın olmadığı ve denize girmenin yasak olduğu yerlerde denize girmemelerini, özellikle çeken akıntının ne olduğu ve karşılaşılması durumunda nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bilgi sahibi olmalarını, işaret, ikaz levhalarına mutlak surette uymalarını, yüzme biliyor olsalar bile çocuklarını denizde yalnız bırakmamalarını istiyoruz. Yine bu süreçte dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli husus da orman yangınları. Malumunuz olduğu üzere şehrimiz, ülkemiz ve milletimiz için paha biçilmez değere haiz olan ormanlarımızı yangınlardan korumak için ormanlara girişi 10 Haziran'dan 31 Ekim 2024 tarihine kadar orman yangınlarının önlenmesine yönelik çıkardığımız genel emir ile kısıtladık. Bu açıdan tescilli piknik ve mesire alanları haricindeki ormanlarda ateşli piknik yapmanın, dolaşmanın ve kamp yapmanın kısıtlandığını, ayrıca anız ve bahçe artıklarının toplanarak yakılmasının da yasaklandığını özellikle hatırlatıyor. Vatandaşlarımızın da bu tedbirlere hassasiyetle riayet etmelerini bekliyoruz. Bayram tatilinin huzur ve güven içerisinde geçirilmesini sağlamak için mesai mefhumu gözetmeksizin fedakarca görev yapacak olan tüm personelimize çalışmalarında kolaylık ve başarılar diliyor. Duyarlılık ve dikkatleriyle bizlere destek sağlayacak vatandaşlarımıza şimdiden şükranlarımı ve teşekkürlerimi ifade ediyorum. Bu vesileyle aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.